Muzari fiil çekiminde şu seçili hale getirdiğim siga. Hangi siga o? Müfret mütekellim siga. Bu siganın başında bulunan hemze katı hemzesidir. Katı hemzesi ne demektir? Katı hemzesi e, söz başında da söz ortasında da yazılan ve okunan hemze demektir. Şayet katı hemzesi değil de vasıl hemzesi olsaydı şu şekilde yazılırdı. E, ektubu. Bir de hareket verelim mi buna? Hareket koyalım bir de. Ektubu. Şöyle yazılırdı. Ne olsaydı? Ektubunun başındaki hemze vasıl hemzesi olsaydı. Vasıl hemzesi ne demek? Ee, söz başında geldiğinde yazılan ve okunan, söz ortasında geldiğinde ise yazılan fakat yazıldığı halde okunmayan hemze vasıl hemzesidir. Mesela bunun önünde bir ve bağlacı olduğunda e, şayet bu hemze vasıl hemzesi olsaydı e, vektübü, okuyorum ve yazıyorum, okurum ve yazarım anlamındaki cümlede akra'u vektubu denilirdi. Ancak bunun baştaki hemzenin vasıl hemzesi olmaması, katı hemzesi olması sebebiyle e, söz başında da söz ortasında da e, yazıldığını ve okunduğunu belirttiğimiz e, bu hemzenin e, elifin üzerinde hemze işaretinin olması gerekir. Ektubu, e, şu elifin üzerindeki hemze işaretinin yazılması gerekir. Söz konusu fiil diyelim bilmekse alime ya'lemu. E, bu mesela şöyle yazılmaz. Ben biliyorum anlamındaki e, fiil böyle yazılmaz. Alemu böyle yazılmaz. Nasıl yazılır? Şöyle yazılır. A'lemu. E, bu ikisinin arasında bile fark vardır. Bunu gördüğümüzde biz bunu i'lem diye okuruz. Alime fiilinin emridir bu. İ'lem, bil. E, ya da diyelim okumaksa ikra, yazmaksa oktub. Mesela şurada ben okurum ve yazarım anlamındaki cümleyi akra'u ve ektubu diye yazar ve okuruz. Akra'u ve ektubu demeyiz, diyemeyiz. İşte e, bu farkı ortaya çıkaran durum e, söz konusu muzari fiilin, sülasi mücerred fiilin muzari malum çekimindeki e, müfret mütekellim sigada bu siganın başında bulunan hemzenin katı hemzesi olduğu bilgisi şu yaptığım açıklamaların tamamını e, doğuran, bu açıklamaları e, paylaşmamızı gerektiren bir e, gerekçedir. Bunu bilenler bilir e, ve yazacakları zaman işte şu seçili hale getirdiğim yerde görüldüğü gibi yazarlar. Bilmeyenler de böyle yazarlar ve o bilmeyenlerin yaptıkları paylaşımlardan öğrenecek olanlar da böyle öğrenirler. O yüzden dikkatli olmak lazım. Öğreneceğimiz kaynağı iyi seçmemiz lazım. Zira yarım hoca dinden, yarım doktor candan, yarım usta evden eder.